İşte yine anlamsız sorular ve işte yine anlamsız cevaplar. Hepimiz bir yerlerde bir şeyler düşürmüşüzdür. O an bizden daha zor durumda olan bir insan yoktur. Hep birilerinden bir yardım bekleriz. Ama birisi de başucumuzda durup şöyle bir şey dedi mi bayağı sinirleniriz.
Aa, bir şey mi kaybettiniz?
Yo hayır, ben uluslararası misket şampiyonuyum. Büyük maç için hazırlık yapıyorum da.
Güzel ya da böyle.
Aa, ne oldu? Bir şey mi kaybettiniz?
Yo hayır, ben veterinerim. Karıncaları sağlık taramasından geçiriyorum.
Eh, bu da fena değil. Ya da
Aa, ne oldu? Bir şey mi kaybettiniz?
Yo hayır, arabamı buraya park etmiştim. Nereye gitti anlamadım. Hangi taşın altında acaba? Allah Allah.
Muratçım yeter, çok şımardın ama lütfen yapma.
Ay yazık, ağlıyor mu?
Ay yani. Hayır, şiir okuyor. Muratçım çok şımardın lütfen oğlum, bak üzüyorsun anneciğini, yapma.
Canım ağlıyor mu?
Ya yeni öğrendi, ilk heves işte. Bak ama Murat lütfen yeter artık, çok ağladın yavrum, yapma.
Ah canım, ağlıyor mu?
Yo, gülme tarzı böyle.
bu haftalık bu kadar gerginlik yeter. Evet, bunların hepsi şaka.
Ne o? Anlamsız sorulara anlamsız cevapları mı sunuyorsun?
Hayır, dolma tarifi yapıyorum. Sonra kabakları oyup içine pirinçleri yerleştiriyorsunuz, fırına veriyorsunuz. Sıcak sıcak servis yapıyorsunuz. Afiyet olsun.